Medine-i Münevvere'den Ramazan'ın on beşinci iftarından herkese hayırlı iftarlar diliyorum. Akşama doğru hayırlı akşamlar. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Hemen Kuba Caddesi'nin girişinde bir kahve dükkanı, burada bulunanlara küçük paketler halinde iftarlık dağıtıyor. Buradaki kardeşlerimiz de iftarlıklardan almak için sıraya girmişler. Evet, şöyle yine Kuba Caddesi'nden giderken sizlere etrafı göstermiş olalım gün yüzüyle birlikte. Ee, nasıl Ecyat'ta e, sürekli Mekke'de Ecyat bölgesine alışmışsanız bu bölgede de e, kaldığım yerden kaynaklı Kuba Caddesi, Gamame Mescidi, bu bölgeyi bolca göreceksiniz. Ee, Allah izin verirse burada olduğumuz müddetçe farklı alanlardan sizlere çekimler yapacağız. Bu heyecanı sizlere hissettireceğiz. Sizlerden de videoları beğenip paylaşmanızı, abone olmayanların ise abone ol butonuna basarak abone olup bizlere destek olmasını bekliyoruz. İçeriklerimizde sağ olun, takdir ediyorsunuz, teveccüh gösteriyorsunuz. Sizlerle büyüyoruz. Sizlerle daha çok insana ulaşmaya devam ediyoruz. Evet, iftar yaklaştıkça da sağda solda e, hayır yarışı devam ediyor. Mekke'de olduğu gibi Medine'de de aynı şekilde insanlar hayır yapmaya devam ediyorlar. Kimisi su dağıtıyor, kimisi hurma dağıtıyor, kimisi küçük bir iftar paketi hazırlamış, e, onları dağıtıyor ve bu şekilde insanlara iftar ettirmenin heyecanını yaşıyor ve Cenab-ı Allah'tan bunun e, karşılığını alacağını umuyor ve bu şekilde hareket ediyor. İnsanlar sadece Medineliler değil, Medine'ye gelen misafirler de burada bu heyecana ortak oluyorlar. Farklı şekillerde insanlara yardımcı oluyorlar. Evet, gördüğünüz üzere Kuba Caddesi'nden Mescid-i Mescid-i Nebevi'ye doğru giderken kalabalığı görebiliyorsunuz. Hemen sol tarafta Hazreti Ömer Mescidi var. Ömer Efendimizin burada namazları kıldırıp yağmur dualarını yaptığı alan. Hazreti Ebu Bekir'in de yine Peygamberimizden farklı olarak Gamame Mescidi'nin hemen yanı başında bir mescidi var. Ee, Emevi Halifesi Abdülaziz tarafından bunlar gün yüzüne çıkartılmış. Daha sonra ecdat bunları E, restore etmiş, günümüze kadar taşımış. Daha sonra Suudi hükümeti de e, yeri geldikçe restorasyonlarla, iyileştirmelerle bu mescitleri güzelleştirmeye ve hizmette kalmasını sağlamaya çalışıyor. E, son zamanlarda da zaten bunu sıkça dile getiriyorum sizlere. İftara kırk dakikalık bir zaman var. Muhtemelen e, mescidin içerisine girmeyeceğim. E, girmek istiyordum ama e, artık e, bakalım. Girebilirsek gireriz. Giremezsek de e, bahçede farklı alanlarda iftar anını sizlere anlatmış oluruz. Gamame Mescidi'nin önünde de iftar sofraları kuruluyor. İnsanlar burada da e, iftar etmenin hazzını, lezzetini yaşıyorlar. Evet, insanlar da burada, burada bol bol e, fotoğraf çekinerek hatıra bırakıyorlar. Mekke'de olduğu gibi hala inşaat çalışmaları da Medine'de de devam ediyor. Meydan düzenleme çalışmaları. Evet, şu şekilde gördüğünüz üzere karşıda e, Tayba Medine Oteli'nin önünde de iftar sofraları var. Buralarda da aynı şekilde bir simit, hurma e, ve su ile iftar paketleri hazırlanmış. Yine burası ayak olduğu için insanlar getirip buralarda insanlara iftarı açabilmeleri için farklı farklı paketler hazırlayıp ikramlarda bulunuyorlar. Kadın ve erkek bölümleri var. Bakın bu şekilde insanlar birikmiş durumda. Bayanlar da hemen böyle sağ taraftalar. Hurma dağıtanları görüyoruz. Su ikramında bulunanları görüyoruz. Evet, Rabbim bu duyguları sizlere de yaşasın. İnsan göz, gördükçe duygulanıyor. Ümmetin iftarı, Rabbim e, Peygamber Efendimizin burada sağlamış olduğu Evs ve Hazreç'le birlikte sağlamış olduğu birlik ve beraberliği, daha sonra yanlarına muhacirlerin de katılmasıyla sağlamış olduğu birlikteliği şu anki e, İslam alemine de nasip eylesin. Her daim dua ediyoruz, dua etmeye devam edeceğiz. Bence dualarımızın en öncelikli konusu bu olmalı. Ümmetin birlik ve beraberliği olmalı. Siyaseti bir tarafa bırakmalıyız. Siyasetler değişiyor. Dolayısıyla e, siyaset dilini kullanmak istemiyoruz. Oydu buydu. Bir sürü bahanemiz olabilir. Bir sürü e, sorun sebep çıkartabiliriz. Ama bunlar ümmetin birlik ve beraberliğine leke sürmeye de devam ediyor.
Bu din üstünlük yarışı değildir. Bu din takva dinidir. Bu dinin mensupları birbirlerini sevdikçe, birbirlerine ikram ettikçe, kendilerinin için sevip istediği şeyleri din kardeşi içinde sevip istedikçe bir ve beraber olurlar. Ama hep bana, hep bana derlerse de de e, bu olmaz ya da biz şöyleyiz, biz böyleyiz derse olmaz. Cenab-ı Allah kendisine hizmet edenleri her daim yüceltmiş. Hazreti Ömer'le birlikte, Hazreti Osman'la birlikte bu fetihler devam etmiş. Sonra bizler bayrağı teslim almışız. Abbasiler, Emeviler, Endülüs Emevileri İspanya'ya kadar gitmişler. Biz İspanya'ya gidemedik. Kuzey Afrika'ya gidemedik. Sonralara gittik. Ee, dolayısıyla biz de e, Anadolu'yu ve Avrupa'nın içlerine kadar İslam'ı yaydık. Yine Endonezya, Malezya, e, Orta Asya'nın içlerine kadar İslam'ı e, için en güzel hizmetleri elimizden gelen şekliyle yaptık. Bugün de insanlar bizim o e, yaptığımız hizmetleri takdir ediyor ve tekrar bekliyorlar. Ama burada hamasete katılmadan, gurura, kibire katılmadan hepimizin bir ve kardeş olduğunu, Müslümanların e, ancak bu dava uğrunda birleşebileceklerini unutmamamız gerekiyor. Evet, şöyle mescidin ön bölümlerine doğru da gidelim. Sizlere oralardan da e, görüntüler göstermiş olalım. E, burası imamın önüne gelen alanlar. E, iftarınızı burada açabilirsiniz. E, ama burası imamın önüne geliyor. Asla ve asla onu unutmayın. O yüzden e, dediğim gibi bizim mezhebimizde imamın mutlaka arkasında olunması gerekiyor. Önümüzde de e, bir bayan grubu var. Türklerden oluşan. Evet, onlar da iftarını açmak üzere Mescid-i Nebevi'ye gelmişler. Şöyle ben Ravza'ya doğru giderken buradaki görüntüleri sizlere izlettirmiş olayım. Güneş de yavaş yavaş batmaya başladı. Şemsiyeler de kapatıldı. Burası mescidin kıble tarafı. Burada iki tane Peygamber Efendimiz ve o dönemi anlatan Peygamber Efendimizin biyografisini e, anlatan e, farklı dillerde hizmet veren sağlı sollu iki tane müze var. E, en son yirmi yedi riyaldi ben girdiğimde. Ücretli bu müzeler. E, Türkçe yoktu. Sonradan eklendi, bilmiyorum. E, bu şekilde. Bakın şurada e, Bagaj kilitleme yerleri var. Ee, korona öncesi dönemde bunlar aktifti. Ee, buradaki görevlere iki riyal karşılığında küçük ya da büyük valize göre fiyatları değişiyor. Teslim ediliyormuş ee, ve ardından e, eğer geldiğinizde fazla ücret gerekirse onu da ödeyip e, o şekilde valizlerinizi bırakabiliyorsunuz. Ama şu an bunlar hizmet vermiyor. Sıkça soru soruyorsunuz. E, cevap bulamıyorum. E, herkese de soruyorum böyle bir alan var mı diye. E, onlar da e, böyle bir alanın olmadığını söylüyorlar. Özellikle itikafa kalacak kardeşlerimiz e, çok fazla soru soruyor. E, mescidin içerisine kesinlikle büyük sırt çantaları girmiyor. E, yani sırt çantası sokabilirsiniz bu okul e, çantaları gibi. E, ama e, onun dışında büyük valizlerin girişine izin verilmiyor. O yüzden onu nasıl yaparsınız bilmiyorum. Böyle bir durum var maalesef Mescid-i Haram ve e, Mescid-i Nebevi'de. Evet, şöyle yürümeye devam edelim. İftar öncesi görüntüleri sizlere izlettirmeye devam edelim. Bakın insanlar da akın akın kapılardan geliş yapıyor. Kıble tarafındaki e, kapılardan, otellerden e, veya evlerinden Mescid-i Nebevi'ye gelmeye devam ediyorlar. Ara ara gözüme de e, umrecilerimiz çarpıyor. Yine e, şu bölgede bir iftarlık dağıtımı var. Orada da insanlar yine bir şeyler alabilmek için birbirleriyle yarışıyorlar. Bakın buralarda da küçük iftar paketleri var. Bunlar da dağıtılmayı bekliyor. Aslında her alanda bu iftar paketlerinden var. Evet, bakalım ne var içinde. Makarna var galiba. Mantı, makarna türü bir şey var. Kardeşimiz tencereyle getirmiş. Bahçede dağıtımını gerçekleştiriyor. Evet, bu şekilde şöyle bir durum var. Resulullah'ın huzuruna gelelim. İftar öncesi görüntümüzü de ah, selamlamayla tamamlayalım diyecektim ki selamlamayı kapattılar. Ee, neyse artık akşamdan sonra geliriz. Selamlamamızı gerçekleştiririz. Evet, kamerayı kapattım, bir müsaade istedim ama e, Badel Mağrib dedi akşam namazının ardından biz de şuradan yine sizlere Resulullah'ın selamını, Resulullah'a selamlarınızı ve selamımızı iletelim. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya hayra halqillah. Es-salatu vesselamu aleyke ya nura arşillah. Es-salatu vesselamu aleyke ya men şerrefehullah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Binlerce salat ve selam sana olsun ya Resulallah. Rabbim bizlere lütfetmiş olduğu bu güzelliği, bu hediyeyi, bu videoları izleyen ve sana gönül bağıyla bağlı olan ümmeti Muhammed'in her bir ferdine nasip eylesin. Bizzat buraya gelip seni selamlamayı, senin huzurunda namaz kılmayı, yanı başında cennet bahçelerinden bir bahçedir dediğin alanda namaz kılmayı nasip eylesin. Evet, e, Yeşil Kubbe biliyorsunuz Peygamber Efendimizin e, ravzasının üstünde yer alıyor. E, o gümüş kubbe ise hemen ön tarafta yer alan selamlama koridorunun orta bölgesinde yer alan Hazreti Osman'ın mihrabı. E, beş tane e, yanlış hatırlamıyorsam mihrap var. Bir tanesi Peygamberimizin mihrabı, bir tanesi bu gümüş kubbenin altında ve selamlama koridorundaki Hazreti Osman'ın mihrabı. Hemen e, girişte solda Hanefi mihrabı var. E, yine e, diğer tarafa e, hücrenin arka bölgesinde teheccüd mihrabı var. E, bu şekilde e, mihraplar var ama şu anda tek bir mihrap e, kullanılıyor. Bu şekilde dört tane mihrap söz konusu e, Mescid-i Nebevi'nin o iç bölgesinde iki, bir, iki ve üç nolu kapılardan girilen alanda. Mescid-i Nebevi'den, Medine-i Münevvere'den, Resulullah'ın huzurundan selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Dün çekmiş olduğum, e, Resulullah'ı selamlamış olduğum selamlama koridoru ile ilgili özellikle bayan izleyicilerimizden e, bilgi isteyenler oluyor. Şimdi e, buradaki bir nolu selamlama kapısı sadece erkeklere açık. E, bu koridor bayanlara açık değil. E, erkekler e, müsaade edilen zamanlarda herhangi bir randevu gerekmeksizin yedi yirmi dört e, namaz önlerinde kapatılıyor çünkü namazlardan sonra tekrar açılıyor. E, bir nolu kapıdan girerek e, Resulullah'ı selamlayabilirler. Müvacehe-i Şerif dediğimiz o e, altın kaplı e, demirlerin önünden geçerek Resulullah'a bizzat e, yakından selam verebilirler. Buraya sadece erkekler giriyor ve bir kez daha üstüne basayım. Bu selamlama koridoru için herhangi bir e, şey gerekmiyor, randevu gerekmiyor. Randevu sadece o yeşil kubbeyi görüyorsunuz. Onun hemen yanı başında minberimle evim arasında dediği işte o e, türbe arasındaki Peygamber Efendimiz kabri şerifi arasındaki alanda olan ve yeşil halı denilen, aslında şu anda geçmişte yeşil halı sadece o bölgede vardı. Diğer mescidin kalan bölümleri kırmızı halıydı. Ama şu anda e, bütün mescit, e, ondan sonra Kuba Mescidi, diğer mescitler de aynı tip halıyla e, kaplandığı için artık yeşil halı bölgesini diğer bölgelerden ayırmak mümkün değil.